Bir kadının sizden hoşlandığını nasıl anlarsınız? Erkeklerin hareketleri çoğu zaman dolaysızdır. Kadınlarda ise durum biraz daha karmaşıktır. Bu sebeple bir kadının bir erkekten hoşlanıp hoşlanmadığını anlamak için bazı noktalara dikkat etmek gerekir. Birinci adım. İş yerinizde, yemeklerde, hafta sonu eğlencelerinde sürekli karşılaşıyorsanız bu karşılaşmaların planlı olabileceği ihtimalini düşünün. İkinci adım. Hakkınızda daha çok bilgi sahibi olmak için çaba sarf edip etmediğini anlamaya çalışın. Ailenizi, yaşadığınız yeri, gelecek planlarınızı dolaylı yollardan öğrenmeye çalışacaktır. Üçüncü adım. Mesajları takip edin. Kadınlar telefon ve internet yoluyla çok daha rahat iletişim kurarlar. Size arka arkaya e-mail ya da mesaj atıp üzerinde konuştuğunuz konuyu bir türlü kapatamıyorsa sizden hoşlandığından şüphelenmeye başlayabilirsiniz. Dördüncü adım. Kendi tavırlarınızla onunkileri karşılaştırın. Saça dokunma, giysi düzeltme, uzun ve mahrem bakışlar atma gibi flört hareketlerini kadınlar da kullanırlar. Beşinci adım. Başını hafifçe yana çevirerek sizi seyredip seyretmediğini görmeye çalışın. Sizinle karşılaştığında göz bebeklerinin büyümesi ve yanaklarının kızarması da hoşlanma belirtilerindendir. Altıncı adım. Ağzının hafif aralık, dudaklarının ıslak olup olmadığına bakın. Bu hareket kimi araştırmacılara göre bilinçaltından gelen bir cinsel bölge taklididir. Yedinci adım. Kadınların bacak bacak üstüne atarak hoşlandıkları erkeği altta kalan diziyle gösterdiklerini unutmayın. Tüm işaretler sizden hoşlandığını gösteriyorsa artık sıra sizde demektir.